Merhaba arkadaşlar, ben Fırat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavukları su koyalım. Önce sonra avına gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle su koyalım hayvanlarımızı. Şunu koyalım. Bunu yıkayalım ama ilk önce. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Zaten az tavuğumuz var. İçmiyorlar, pisletiyorlar suyu. Bu kadar koyu. Evet, suyumuzu da koyduk. Kaçmadılar iki. Şurası bozulmuş arkadaşlar. Şurayı yapacağız. Küçük bir tane menteşe olacağız oraya. Bizim ellerim pislendi, Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, şimdi bizim size koyunumuzu göstereyim. Bir türlü nasip olmadı size göstermek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oraya geldik şimdi. Göstereyim size koyunumuzu. Sabah suyunu koydum. Otu vardı zaten önünde. Otu vardı zaten önünde. Böyle koyunumuz orada. Bağladık onu, kaçıyordu çünkü bu arabaların üstünden atlıyordu. Bak arkasında suyu var. Otunu ben sabah koydum. Zaten suyu vardı sabah suyunu değiştirdim de otunu koydum. Evet. Sabah ben kazları direkt saldım bundan. Evet arkadaşlar, şimdi kazlarımıza yem vereceğiz. Evet. Ben kazları bulayım. Tuz. Evet arkadaşlar, buradakiler benim değil, benim sandıysanız benimkiler aşağıda, benimkiler tam 6 tane. Bunlar 5 tane. Ben kazları bulayım geleyim.
Evet arkadaşlar, kazlarımız bakalım nerede. Evet arkadaşlar, kazlarımız yok. Kim bilir neredeler şimdi ya. Kazlara bak. Kavga etmişler arkadaşlar. Orada tavuklar her şey kavga ediyor. Bakın kanlar üstünde var. Beyaz horozlar üstünde. Evet arkadaşlar. Şimdi kazlarımız nerede? Orada. Orada yoklar. O zaman kahve önündeler. Kesin kahve önündeler. Evet arkadaşlar, şimdi size bir tane Rum yazısı göstereceğiz şöyle. Dönüşte. Evet arkadaşlar, şimdi dönüşte göstereceğiz size arkadaşlar Rum yazısını.
Evet arkadaşlar, gidecek arkadaşım abla onu. Biz de bekleyelim onu burada.
Evet arkadaşlar, kazları bulamadık. Bakalım şimdi bir araya var. Orası, oraya gidiyorlar bazenleri. Oraya bakacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, eski püskü bir tane <laughs> dolap bulduk burada. Şöyle ben açtım, camlarını kapatalım. Şöyle kapatalım. Nasıl açılıyor, menteşeleri de var ha. Bakın şöyle. Tam civciv bakılır içinde. Evet arkadaşlar, bir tane köpek bulduk. Bir tane çerez verdik ona. Şimdi yesin. Ay çok tatlı. Kazları aramaya çıktık arkadaşlar. Köyü gezdik ya. <laughs> Vallahi. Buluruz inşallah. İş.
Abi orada bak orada. Evet arkadaşlar, şuradaki horoza bakın çok güzel. Evet arkadaşlar, bir tane köpek geldi. <laughs> Fırat kaç, Fırat kaç, Fırat. Evet arkadaşlar, aşağıda bir tane de küçük köpek var, çok ısırıyor, havladı bize. Evet kaçalım ben için. Evet bizim kangal. Kangal değil de bir şey işte. Bak, kırmadık kesin kangal kırması. Evet arkadaşlar, taşa bakın dümdüz, bizim oraya götürsek. Güzel olur. Evet bir tane daha köpek ama bu ısırmıyor arkadaşlar, gidelim. Şöyle şurada köpeğimiz. Orada ineklere bakıyorlar. Evet. Camimiz arkadaşlar. İlk kez görüyorsunuz. Hamdi Bey Camii. Evet arkadaşlar, size aşağıda bir tane ev var, onu gösterecektim. Oradan kazları bulamadığımız için getiremedik kazlarımızı. Evet bir tane daha Rum evi. Rumlar yapmış bunu. Bakın nasıl o taşların üstüne oturtmuşlar. Ben de bilmiyorum.
Rum yazısı var arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar, yukarıda bir tane yazı gibi bir şey yazıyor.
Yukarıda gözüküyor mu bilmiyoruz.
Rum yazısı galiba. Bilmiyorum.
Yazı yazı. Rum yazısı.
Evet arkadaşlar, size Rum evini de gösterdik. Aşağıdaki Rum evini de gösterelim size. Götürebilirsek arkadaşlar.